Evet değerli izleyenleriniz, milyonlarca emekli vatandaşımızın beklediği haber geldi, tarih de verildi. İkramiye iki bin lira olacak müjdesi geldi, ayrıntılar videomuzda. Milyonlarca emeklinin merakla beklediği ikramiye tutarlarında sona yaklaşıldı. Ramazan ayına az bir zaman kala vatandaşlar ne kadar ikramiye geleceğini merakla bekliyor. Bununla beraber bu sene birçok farklı maaşa ciddi tutarlarda zamlar gelmesi insanların beklentisini artırmış durumda. Emeklilere her sene iki ayrı bayramda da yapılan ikramiye ödemelerinde tarih yaklaşıyor. Milyonlarca vatandaş da ikramiye ödemelerindeki tutarları sorgulamaya başladı. Söz konusu ikramiyelerin vatandaşın mutfağını biraz da olsa rahatlatması bekleniyor. Peki zam tutarı ve ikramiye bedeli belli oldu mu? Bu konunun tüm detayları haberimizde. Bu yıl içerisinde emeklilere yapılacak ödemelerde tutarlar yavaş yavaş netleşmeye başladı. Emekli maaşa yapılan zamlardan sonra şimdi tüm gözler ikramiyelere çevrildi. Milyonlarca emekli vatandaş heyecanla bu yılki ikramiye tutarlarının ne kadar olacağını bekliyor. Peki söz konusu ikramiyelerde ne kadar bir artış yaşanacak? Emeklilerin artan harcamalarına karşın ikramiyeler yeterli olacak mı? İkramiyeler ne zaman yatacak? Milyonlarca emeklinin heyecanla beklediği ikramiye ödemelerinin bu sene iki Mayıs öncesinde yatırılması bekleniyor. iki bin on sekiz yılından itibaren emeklilere her iki dini bayramdan önce olmak üzere bin lira emekli ikramiyesi yatırılmaya başlanmıştı. Gerçekleştirilen yeni düzenleme ile birlikte geçen sene artırılan bayram ikramiyeleri milyonlarca emeklinin yüzünü güldürüp cebini ferahlatmıştı. İçerisinde olduğumuz yılda Ramazan Bayramı iki Mayıs'tan itibaren kutlanacak. iki Mayıs'tan önce milyonlarca emeklinin hesabına bayram ikramiyelerinin iki bin T L olarak yatması bekleniyor. İkinci ikramiyeler Kurban Bayramı'nda. Bu yılın ilk bayram ikramiyesini almak için adeta günleri sayan emekli vatandaşlara, ikinci ödemeler de Kurban Bayramı öncesinde yapılacak. S S K, Bağkur ve Emekli Sandığı başta olmak üzere ilişkili grupta yer alan milyonlarca emekli vatandaşa yılda iki defaya mahsus olmak üzere ödeme yapılacağı biliniyor. Yorumlarınızı bekliyoruz. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve abone olarak destek olmayı unutmayın, sevgiyle kalın.